Ha, Memoş yeğenim bir tane kaptırdı bakalım.
İki kaçtı.
Hı.
İkisi de iğneyi doğrulttu.
Evet, inşallah bunu alacağız. Bayağı bir büyük balığa benziyor. Mücadelesini ediyor. Hadi bakalım balığı görebilecek miyiz? Balığı bir görelim de tam yorulsun, acele etme. Hadi bakalım. Hiç acele etme. Yavaş yavaş. Balığı bir görelim de ondan sonra arkadaşlar. Hiç o tarafa gitme Memoş hiç. O taraftan hiç alamak. Buradan alırız balığı.
Dönüyor ama.
Sen biraz zorla hafiften istersen.
Dönüyor ama.
Dönüyor, git hadi oraya git o zaman. Ne oldu, boşandı mı?
İp veriyor.
Ha. Ver ip, ver ip. Ne yapayım, durdurayım bunu ben. Balık görünsün ondan sonra mı?
Evet.
Bayağı büyük ya. Hadi Memoş bunu da kaçırma yeğenim ya.
İnşallah.
İnşallah hadi bakalım. Kendini bir gösterseydi.
Büyük ya, yatıyor yere.
Yatıyor mu? Ee, İnşallah alabileydik balığı.
İnşallah.
Şu anca buradan bir yerden alırız anca zaten. Anca buralardan bir yerden alırız onu. Hadi bakalım inşallah çıkarırsın yeğenim. Yeter bu balığın ettiği sana. Bu balığın ettiği sana yeter. Çıkart artık onu.
Oo göründü. Evet. yedi sekiz kilosu var.
Var da nasıl çıkartacağız?
Şöyle şuradan ben buraya bir yere çıkarayım buradan. Alacağım artık ya ıslanırım. Bunu kapatıyorum artık ben.
Kapat onu. Kepçe vardı orada.